Şu an bu sene malum burada değil, ilçelerde gözüken bir hastalıktan dolayı bugün mağduriyetimizi çekiyoruz. Mağduriyetin başında da bilmem şap hastalığı herhangi bir şey de yok burada. Veteriner hekimler tarafından bu koyunlar kontrollü bir şekilde testten geçilmiş. Satışımızı burada yapıyoruz. Kesimdir falandır filandır bütün her şey veteriner hekimler tarafından burada onaylanmıştır. Gelecekler için de herhangi bir içgüdüsel bir şey oluşmasın. Burada hayvanlarımızı satışa sunuyoruz. Burada kesimleri gerekli bir şekilde vekaletlerini alıyoruz. Vekaletlerin ardından da domino kasa araçlarımız vardır. Kapalı bir şekilde, poşetli bir şekilde sergiliyoruz. Vekaletli aldıktan sonra kesiyoruz. Dağıtma işlemi de ya kendi taraflarına yapılsın ya da biz tarafından herhangi bir yere veriliyor. Yani burada bizim yerimiz, yurdumuz belli. İşletme sahibi 300 tane baş, büyük, küçük baş hayvanlarımız mevcuttur. Küçük, büyük ellerimizde mevcuttur. Buradaki hayvanlardan kaynaklı bir yayılma yok. Bütün hekimler tarafından da onaylanmış bir şekilde. Kurbanlarımız da makbul. Arkadaşlar gelip görüyor. Sizin de bekliyoruz.
Bir
Şiro de baba geleki. Gitti.
Tizani son tizani.
Ay, evet. Ya raşa boya ki.
Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle ben Hakkari halkının Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Şimdi Hakkari halkının geçim kaynağının %40'ı hayvancılıkla oluşuyor. Şimdi Derecik tarafında gerçekleşen bu hastalığın kısa sürede tüm Hakkari'deki hayvanlara yayılma konusu söz konusu değil. Yani 140 tane veterinerin Hakkari'ye gelip aşılama dönemleri oldu. Bu aşılama dönemlerinde herhangi bir hastalığa rastlanılmadı. Gözlemlenerek zaten şap hastalığı, bir hayvanın şap hastalığı olup olmadığını yani gözlemleyerek de bir insan fark edebilir. İkincisi şöyle, yani bizim burada satışlarımız mevcuttur. Berçelan Mahallesi'nde biz satışlarımızı başlattık. Gelen arkadaşlarımız kurbanlıklarını alınca burada biz keseriz, kesiyoruz işte. Çöplük olan kısımlarını biz poşetleyip, kireçleyip yerin altına gömebiliyoruz. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Herkesi bekliyoruz.
He? Sıddık abi. Sena, Sıddık Sıddık.